Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Görüyorum ki hepiniz çok iyisiniz. Ben mi? Ben de çok iyiyim. Çünkü yine sizlerle birlikteyim. Bir önceki videomuzda renkleri öğrenmiştik. Umarım hepsini öğrenmişsinizdir. Şimdi de yeni bir konu işleyeceğiz. Ve renkleri de aynı konuda tekrar etmiş olacağız. Arkadaşlar, bir şeyin sayısını öğrenmek için kaç tane diye sorarız. İngilizce'de kaç tane how many demektir. Hadi bakalım. Şimdi de nesnelerin sayısını örneklerle verelim. How many pencils? How many books? How many balls? How many balloons? Kalo, seninle birkaç tane örnek yapalım mı?
Yapalım Elif, çok iyi olur.
Tamam o zaman. How many pencils?
Four pencils, four red pencils.
Oo, süper Kalo. Hem sayıyı söyledin hem rengini. Aferin. Peki, how many balloons?
Two yellow balloons.
Evet Kalo, güzel.
Bana sor, bana sor Elif.
Tamam Eylül. Madem bu kadar isteklisin, o zaman sana sorayım. How many bags?
Three bags. Aa, dur dur Elif. Buna bir de renk ekleyeyim. Three blue bags.
Wow, harikasın Eylül. Milo, hiç sesin soluğun çıkmıyor. Anlamadın mı yoksa?
Ben mi anlamadım? Eylül bile anladı canım. Ben hayli hayli anlarım.
Tamam o zaman. İşte geliyor soru. How many hats?
Five hats.
Evet Milo, rengi de ekle. Hadi Milo.
Ne? Ne oldu? Cevap verdim işte.
Milo, rengini ekleyecektin.
Ama ben kahverenginin İngilizcesini unuttum.
Vay vay vay. Çok bilmiş. Kahverenginin İngilizcesini unutmuş. Tekrar etmezsen kelimeleri unutursun böyle. Kahverenginin İngilizcesi brown.
Hatırladım. Brown.
Ben söyledim Milo.
Hayır, senden önce ben hatırlamıştım.
Çocuklar, susun artık. Milo, madem rengi hatırladın, haydi söyle bakalım cevabını.
Söylüyorum. Three brown hats.
Mükemmel. Konuyu anlamanıza çok sevindim. Sizler de anladınız değil mi çocuklar? Aferin size. Peki söyleyin bakalım. Hangi renkleri seviyor, hangi renkleri sevmiyorsunuz? Evet. Bu konuda yine çok kolay. I like, ben seviyorum demektir. Her neyi seviyorsak I like'tan sonra söyleriz. I like Gaziantep. Ben Gaziantep'i seviyorum. I like football. I like pizza. Sevmiyorum ise I don't like'tır. I don't like basketball. Ben basketbolu sevmiyorum. I don't like cola. I don't like black. Bu şekilde örnek verebiliriz. Kalo, hangi rengi sevip hangi rengi sevmediğini söyleyebilir misin?
I like green. I don't like purple.
Milo.
I like gray. I don't like black.
Eylül.
I like orange. I don't like pink.
Harikasınız. Aferin size. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.